Arkadaşlar hatırlarsanız en son kendimize şöyle küçük bir yer yapmıştık. Birkaç değişiklik yapmaya karar verdim. O da öncelikle şurası. Burayı da yine aynı şekilde bence şöyle yapalım. Bir de bu arada birisinden gördüm böyle oynayan yayınlardan birisinde gördüm. Eleman şey yapmış abi. Şurayı da bir yıkalım. Ateşi şöyle dibine koymuş. Burada herhalde yangın çıkarmıyor yani anladığım kadarıyla. Şimdi şuraya bir tane daha depo koyarız. Bence şöyle şu kısma yapabiliriz bence. Burayı yıkalım. Hatta şu arkasında altta da bir yer yapmıştım <laughs> yanlışlıkla. Onu da yıkalım. Buraya ben bu ateşi taşımak istiyorum. Şimdi bunu alalım. Sonra abi. Şimdi şurada biz tekrar bu yıktığımız kısımları şuraya ekleyelim. Tabii bunu döndürmem gerekiyordu. Aynen şöyle döndürdüğüm zaman iki tarafa da yapabiliyorum. Hatta şöyle bunu da döndürelim. Sonra şuradaki şu parçayı da şuraya ekleyelim. Şimdi şuraya yarım parçalar eklemişim. Onlar hangisiydi acaba? Şu muydu? Herhalde buydu. Yani bu olması lazım. Aynen bu direkt buymuş. Hop abi şeyi döndürüyordum yanlışlıkla <laughs> yıkıldı. Neyse bir saniye şu tabii bunu koyamayacağız şimdi. Bura yıkık olduğu için ona bakarak koyuyordum. Şimdi tekrar deneyelim. Şuradan da o parçayı tekrar alalım. Aslında bir saniye şu parça olması lazım direkt. Ha yok, bu aşağı kısımmış. Ha, yine bunu koymamız gerekiyor. Son olarak da şuydu sanırım. Aynen şu tarafta da öyle sanırım. Sonra da tekrar ateşi alalım. Şimdi ateşi ben buraya yerleştireceğim. Umarım burası yanmaz. Yani şimdi burası oldu. Güzel. Bir de bu pişirme istasyonunu da sanırım böyle üstüne mi koymamız gerekiyor bilmiyorum ama sanırım böyle yapmamız gerekiyor. Umarım <laughs> dediğim gibi yine yangın çıkmaz. Şöyle bir deneyelim. Oo, direkt envanterimizdeki eti koydu. Güzel, o et pişe dursun. Biz şu anda ne yapıyoruz? Kayın tohumlarımız falan vardı. Bir saniye abi. <laughs> Tezgah yumruklama, sakin ol. Ok yapacaktık aynen abi. Ok yapıp bir de yay yapacaktık. Yay için de son bölümü bitirmeden önce domuz öldürünce düşmüştü yanlışım yoksa. Aynen şurada. Bence domuz avlayalım bu bölüm. Oo, şey oldu herhalde. Aynen pişmiş yaban domuz etimiz olmuş. Şöyle bir yesek abi bunu. Oo, can barımız yükseldi. Acaba canımız da yükselecek mi? Mesela şöyle şey ahududu yiyelim. Aynen yükseldi. 40'a yükseldi. Bizim o zaman yani yemek stoğumuzu sürekli tutmamız gerekiyor bizim. Bu tohumu da aslında buraya koyalım. Bu tohum için peki bir şey yapabiliyor muyuz? Mesela yetiştirme falan gibi bir muhabbet var mı acaba? Aslında şu reçineyi ben tekrar alacağım. Tabii çekişte bir şeye dokunduğunuz zaman yıkabiliyor abi. Yanlışlıkla yıkmayalım. Şimdi ben reçineyi alacağım. Şimdi buraya ben ekstra ışıklandırma koymak istiyorum. Burası çok karanlık abi. Şöyle bol bol koyalım bence. <laughs> Umarım bunlar da yakmaz yine. Bu duvara konuyor mu acaba? Sanırım duvara olmuyor. Peki bunu şöyle şuralara koyalım. En azından evimiz belli olsun bence. Şöyle dört tarafına da koyalım. Gece yolumuzu görmediğimiz zamanlarda işaret gibi olsun bizlere. Şimdi abi hala bazı şeylerin nasıl çalıştığını bilmiyorum. Öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden biraz vakit alacak yani bir şeyleri yapmamız. Bence son bölümü bitirmeden önce şurada domuz bulmuştuk ya. Bence o tarafa bir gidelim. Şu lavukları bulalım abi. Yamultalım bu domuzları. Elimize bir yay ok alalım. Sonra bu şey için. Elemanın adı neydi? Ektir. Ektir'in peşinden gitmek için de sonra yine geyik avlamamız gerekecek tabi. Domuz şurada bir yerdeydi. Herhalde çevresini araştırsak buluruz büyük ihtimal. Daha fazla şöyle biraz da kamerayı uzaklaştıralım. O abi bir domuz daha var. Gel lan buraya. Gel lan. Bu arada bloklamayı da öğrenmem lazım abi. Şu sağ kliğe basmayı unutuyorum hep. He, şimdi şuradan taşlarımızı da alalım. Bu arada kaç taneleri düştü? Bir tane. Olsun yine iyi yani. Bir tane de yine etimiz düşmüş. Herhalde buralarda domuz vardır yani. Burada ikinciyi de bulduk. Yani şöyle çevreyi araştırdığımız zaman büyük ihtimal buralarda vardır. Nedense abi şunları <laughs> bayıltmaya bayılıyorum, nekleri. <laughs> Bir de böyle bir cesedin böyle kaybolmasını beklememiz gerekiyor bir şey düşmesi için. Sanırım. Yani bazen düşüyor bazen düşmüyor. Bu nekler <laughs> yamultması bayağı zevkli. Ya da bunlar yavru mu abi? Oo bir saniye. Bunlar yavruysa pek belki de o yüzden bir şey düşmüyordur. Olabilir, mümkün. Abi biraz ormanın derinliklerine mi gidiyorum? Ne yapıyorum? Buralar bir tık sık orman buralar. Bir de o şeyde anıtta hatırlarsanız ormanın derinliklerine çok girme falan filan yazıyordu. Bir tık tırsmadım değil. Bir de sis var ortamda. Hiçbir şey göremiyorum. Domuz momuz göremiyorum. Oo abi bunlar mantar. Kırmızı mantar zehirli olmasın. Neyse alalım yine de, belki bunun da pişirme muhabbeti vardır belki. Hatta bir bakalım abi şöyle. Hani yenilebilir diyor. Sağlık 15, enerji 15. O bir deneyelim <laughs> abi mantar. Aynen direkt enerji verdi. Oo 3 barımız da doldu arkadaşlar. He, şimdi anlaşıldı. 3 farklı yemek yediğimiz zaman canımız böyle yüzlere doğru yaklaşacak. Herhalde. Ya da daha kalitesini yediğimiz zaman olabilir. Yani bu da aklımızda bulunsun. Şurada da güzel mantarlar var. Yine geyik mi sesi? Aynen geyik. Abi geyik hemen çok çabuk kaçıyor ya. Buna dediğim gibi kesin yaya ihtiyacımız var ve şey bulamıyorum arkadaşlar. Domuz. Yani yolu takip ettim bulamadım. Şu domuz mu? Aynen domuza benziyor. Oo abi domuz. Güzel güzel güzel. Şimdi şöyle yapalım. Biraz sessiz gidelim. Gel lan buraya, kaçma. Bu arada enerjimiz de bayağı yüksek. Gizliliğim 2 kez seviye atladı. Şimdi şöyle arkadan. Abi vuramadım.
Neyse. <laughs> En azından kolay ölüyorlar. İyi, güzel. Bundan da herhalde yine derimiz düştü. Güzel. Güzel güzel güzel. Abi nerede bu? Başka domuz yok mu? Hep tek tük var yani. Bayağı bizi bu işi uğraştıracak sanırım. O şu yukarıda bir tane daha domuz gördüm ama şu eve bir hemen hızlıca bakmak istiyorum. Bu arada hala dinlenmiş buff'ımız da sağ üstte var. Yani ondan da bir etki vardır belki. O arı var abi burada. Amanın kaç. <laughs> Hasar vurdu bayağı. 1.3 1.3 hasar vuruyor. Ulan sizin gibi arının ben. Pusu kurmuşlar abi. Arı pusu kurmuş. Neyse abi biz bir tane şu domuzları avlayalım. Bir tane daha domuz çıktı abi. Çok iyi. Tam bloklayacak diyecektim. Eleman bir daha vuruyor. Demek ki yani şeyi kaydediyor arkadaşlar. Böyle ne kadar düz tıklarsanız onu kaydediyor sanırım. O burada yine taş var. Hani bu taşı da okuyalım. Bu topraklar amansız vahşi olabilir ama buraya getiren bizler daha da amansızız. Sana sunulan armağanlara teselli bul yol gezer. Sağlam odun ve taşlı ormanın meyve çiçekleriyle avun. Bu diyar mesken tutmuş yaman domuzlarına karşı da gözün açık olsun. Ateşten ve insanoğlundan korksalar da onlara oğula itaat etmeyi de öğretebilirsin. Sessizce gizlen ve stoğundan yemelerine izin ver. Topraktan çıkan köklere bayılırlar. O abi burası o zaman aynen burada bir sürü domuz var. Tam da istediğimiz şey ama tabii yani buradaki şeyden kastı ne onu anlayamadım yani. İtaat etmeyi öğret derken bunlar evcilleştirilebiliyor mu? Bayağı bunlar burada bayağı domuz var. Diğer ikisi herhalde kaçtı. Aynen diğer ikisi, hatta üçü. Abi şu ikisine birden vursam biraz hasar alacağım ama <laughs> diğer ikisi kaçtı abi. Tabi vurup kaçıyorlar bir de. Oo enerjim bitti. Hele diyorum niye vuramıyorum. Abi canımız gitmiş, ben hiç dikkat etmedim. Ölmeyeceğim ulan. Ölmeyeceğim. 26 canım kaldı. Benim şu bloklamayı öğrenmem <laughs> gerekiyor. Bayağı hasar aldık gereksiz. Neyse abi şimdi benim 9 tane derim olmuş. Oo bu arada buranın da manzarası mükemmelmiş abi. Aynen burası bayağı güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu arada yolda gelirken de 2-3 tane domuz öldürdüm. Yani 11 tane derimiz oldu. Güzel, hoş ama peki ben burayı bir işaret koyabiliyor muyum acaba? Mesela şöyle atıyorum, mesela şu simgeyi buraya koysak şöyle koyabiliyor muyuz acaba? İşareti kaldır diyor. İşaret. O buraya işaret koyabiliyoruz. Güzel. Şöyle domuz yazacağım ben buraya. Aynen burada domuzlar var. Güzel. İyi, böyle işaret koyabiliyor olmamız da bence çok işe yarar bir şey yani. O abi buralar hep geyik kaynıyor ama tabii geyiklere bir şey yapamıyorum. O şu eleman kaçıyor. Abi yine kaçtı.
Yok ya, bunları harbi yakalamak için bizim şeye ihtiyacımız var yani. Yaya ihtiyacımız var. Bu arada şuraya şey yapabilir miyiz acaba? Şöyle küçük bir merdiven yapsak. Zırt pırt buradan zıplamak zorunda kalıyorum yani. Aynen abi, şöyle iki tane şey merdiven koyalım yine de. Aynen şöyle en azından gidip gelirken böyle kolaylık olur. Aynen abi, zırt pırt zıplamak durumunda kalıyordum. Güzel, şimdi yay yapma vakti abi. Nerede bu yayımız? Şimdi kaba yay diyor. O odunumuz yok. Hemen odun toplayayım ben. Abi odun kesiyor ki bir şey fark ettim. Biz buraya bakmış mıydık? Bura kapısı var. O aynen bakmışız herhalde. O burada da arı var. Ulan sizin ben <laughs> yapacağınız işin. Bu arıların da acaba yaksak mı şeylerini, yuvalarını? Abi meşalemiz var aslında. Bence bir onu da bir ara deneyelim. Neyse odun topladım. Şuradan hemen yayımızı üretelim. Aynen abi çok güzel. Kaba yayı ürettik şimdi. 20 tane de ok üretelim. 20 herhalde şimdilik bize yeter diye düşünüyorum. Umarım yeter. Şöyle 5'e koyalım onu da. Bir de çakmak taşı bıçak diyor. Keskinleştirilmiş çakmak taşından güvenilir bir alet. Peki ne işe yarıyor bu? Bıçağın olayı ne yani? Yani farklı bir şeyde kullanmamız falan mı gerekiyor? Onu bilemedim. Aslında şu pantolonu da yapsaydık güzel olurdu. İki tane daha domuz öldürseymişim keşke. Çünkü herhalde sadece üstümüzde tünik var. Bir de pantolon giyersek herhalde tam oluyoruz. Neyse abi şimdi geyik avlama vakti. Gelin ulan. Hatta şu şeyi de avlayabilir miyiz? Ger diyor. Fare 1. Oo abi bayağı güzel yapmışlar. Şöyle attığım zaman abi tek attık. <laughs> Geyikler direkt yamuldu abi, geyik direkt yamuldu. O tabaklama askılığı bulduk. Bir de bundan da yine bir deri muhabbeti var. Sanırım aynen geyik derisi, geyikten yüzülmüş temiz deri. Bu arada abi domuz da gördük. Hemen domuza da bir tane yapıştıralım. Sonuna kadar ger. Yapıştır. O nereye gitti abi ok? Herhalde biraz yukarıdan atmam gerekiyor. Yok aynen biraz daha yukarıdan atmam gerekiyor. Tabii eleman kaçtı. Güzel. <laughs> Bari şu diğer geyiği öldürelim diyeceğim. O diğer geyik o da kaçtı sanırım. Hop abi eleman buraya dibime gelmiş. Lan lavuk <laughs> dönüp dönüp bana gelip vuruyor. Aynen abi oku biraz daha yukarıdan atmamız gerekiyor. Lan çekil lan. Elemana bak ya. Dönüyor dolaşıyor. Hücum yapıyor bize ya. Diğer şeyler nerede acaba? O bir geyik daha bu tarafa doğru geliyor. Şöyle hemen. Abi bir yerinde dur. Neyse bizim onları sakinken şey yapmamız gerekiyor. Aynen abi oku çok aşağıdan atıyor. Biraz daha şöyle. O ya da enerjiyi beklememiz gerekiyor sanırım. Aynen. Şöyle atsam mesela. Aynen enerjimizi dolu olması gerekiyor. Tamam şimdi her şey açıklığa kavuştu. Şöyle hemen tekrar bir dönelim. Oo arkadaşlar bir şey oldu burada.
İki tane kırmızı çift göz gördüm. Aha aynen. O iskelet doğmuş. Abi bu oyunda geceleri böyle iskelet falan mı doğuyor? Bana kimse böyle bir şey demedi. <laughs> Bir saniye. Hayırdır lan sen ha? Lavuk. Aynen kemik parçası düştü sadece. Demek ki yani şu taşın altından sürekli bu şeyler çıkacak. Biz o zaman gidip uyuyalım abi. Aynen direkt bence uyuyalım. Şu geceyi bir atlatalım. Zaten bir de soğuk. Ah, günaydın. Yeni bir gün, yeni bir ben. Mükemmel bir hava, tertemiz. Lan boz cüce sen yine buralarda doğmaya devam ediyor. Abi oku seçtim yanlışlıkla. O oradan bir şey mi geçti? Abi bir şey jet hızıyla geçti gibi gördüm. Yanlış görmediysem şöyle bir şey jet hızıyla geçti gitti. O neydi acaba? Şunlar mı? Acaba hızlıca uçup gidiyor diye şey gözüküyor, garip gözüküyor. Olabilir. Şu neki bir vuralım. Abi aynen neki <laughs> suyun içinde belki vurulmuyordur. Hatta şöyle biraz daha kaldırıp atsak diyeceğim, eleman gitti. Neyse abi böyle boş yere vakit harcamayalım. Şimdi abi biz masamızda şu anda ne yapabiliyoruz? Geliştirme aslında yayı yine geliştirsek o geyik derisi yine ihtiyacımız olacakmış zaten. Hareket hızı da -5 diyor. Niye acaba? Aynen abi bence bu yayı yükseltelim. Çünkü sanırım şeyi de artıyor hasarı. 22'den delmesi 25'e çıkıyor. Kalite 1 diyor. Bunda tabii kalite yazmıyor. Acaba her ürettiğimizde bir kalitesi falan da mı oluyor? Yoksa yükseltince kalite 2 mi oluyor? Acaba o kısmı bilemiyorum. Aslında biraz odun toplayalım. Ondan sonra bir şeyler yapalım bence. Ha, biraz o odun toplayalım bence. Farklı bir şeyler yapalım. Şimdi Ektir'la direkt savaşsak mı bilemiyorum yani. Emin değilim yani o konuda. Biraz bence base'imizi geliştirelim. <laughs> Tabii buna base derseniz. Yani bir barınağımızı geliştirelim bence. Biraz odun toplayalım. Şöyle bir neler yapıyoruz bir bakalım bence. O abi yine domuz gördüm. Şöyle vursak gider mi? Yok, gitmedi. Domuz zaten bize dönüp dolaşıp gelecek. Şöyle direkt yamultalım gitsin. Bu arada ben bunları bloklamıyorum ama karşıma böyle güçlü bir düşman <laughs> çıktığı zaman o zaman herhalde yamulturlar beni bloklamadığım için. O abi geyikler burada bayağıdır bekliyorlar. Ben bunları vuracağım şimdi. Şöyle vurduğum zaman biri gitti. Diğeri herhalde onu sezmedi. O suya girdi abi geyik. O geyik suya mı girdi? Ben mi yanlış gördüm? Aynen abi. Ha, pardon domuzmuş bu. O lan Nek senin gibi gel lan buraya. Ha domuz şey geyik bu tarafa kaçmış. Tamam. Geyiği şimdi hemen vurmak istiyorum. Abi geyikleri kaçırmayalım bence. Dedim yanlış yere vur. Lan senin gibi ne kim ben. Gel lan buraya. <laughs> Abi yaratık çeşitliliği çok güzel ve sürekli böyle bir dövüş kavga olması bayağı hoşuma gitti yani. Böyle sağdan soldan sürekli eleman geliyor. O domuz bizi sezdi. Gel ulan.
O sıfır vurduk suyun içinde diye herhalde. Şöyle kafasından vursam aynen yamuldu. Bu arada okumuz kaç? 4'e düşmüş. Biraz daha ok top yapabiliriz aslında, zaten yapımı kolay, basit. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz. Önce ahşap okumuzu bir 20 tane daha yapalım. Zaten <laughs> bayağı bir odun toplamışım abi. Hatta ikinci siteye geçmiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu çapayı toprağı işlemek için kullanılan alet diyor. Abi bir deneyelim. O bu arada domuzla öldürdük aslında. Aynen abi, ben pantolon da yapmak istiyorum. Pantolonu da yapalım. Başka ne yapabiliyoruz? Aslında şöyle geliştirmede kaba yayı yükseltmek için bir şey toplayalım. Bence biraz bir sonraki deri hurdaları biriktirelim. Yayı geliştirelim. Sonra kemik. O kemikle sopayı geliştirebiliyormuşuz. Bende kemik vardı. Aynen 2 tane kemiğimiz var. Güzel. Yani bu kemikle de bence bu sopayı geliştirelim. Kemikleri bekletelim. Hatta ben o yuvaya tekrar gidip bakacağım abi. Belki orada ekstra kemik vardır. Bir de çakmak taşı baltamızı da yükseltiriz. Yine yani deri hurdaları bizim bekletmemiz gerekiyor. Bu arada çekiç de yine geliştir diyor. Ama şu anda bunu geliştirmek için burada başka bir şeye mi ihtiyacımız var acaba? Bu da sadece paçavra tüniği onarıyor abi. Bu başka bir şeyi onarmıyor. Yani bunları mesela malzeme olduğu halde geliştir neden yapamıyorum? 2 diyor yani bu tezgahın mı 2 seviye olması gerekiyor acaba? O kısmı bilemiyorum ama yine de biraz araştıralım. Bu arada 3. yemeğimizi de bence yiyelim. Şurada bir tane daha domuz eti koyalım <laughs> çünkü bayağı bir etimiz olmuş abi. Aynen etten yana şu anda sıkıntımız yok. Şu çapayı bir denemek istiyorum abi. Şimdi toprağı düzenle diyor. Tabii bizim yine eleman gelmiş. Hugin söyle bakalım, toprağı işlemek için kullanacağım bu alet çekişte harika bir ikili diyebiliriz. Çapayı kullanarak toprağı temizle ve araziyi şekillendir. Düz zeminde bina inşa etmek daha kolaydır. Yani sadece bununla şey mi yapabiliyoruz? Toprağı mı düzenleyebiliyoruz? İnşa menüsü diyor. O zemini yükselt, yol yap. Oo çok güzel abi. Şimdi yol dediğimiz zaman şu şeyleri kaldırabilir miyiz? Otları. Aynen. Otları kaldırabiliyorum. Güzel ama tabii şunları yine buraya inşa ettiğimiz için bu arada etimiz de oldu. Dur abi şu çapayı elinden al. O eti yaktık abi. O kömür oluştu. Yaktığımız için kömür elde ettik. Neyse bir daha et koyalım. Onu ben başında bekleyeceğim şimdi. O güzelmiş yani bu olay. Peki başka ne yapabiliyorduk? Bir de toprağı düzle var. Zemini yükselt. Toprağı düzle. Mesela şurayı düzlediğim zaman bana bir şey veriyor mu peki? Yok, vermiyor. Sadece Düzlüyor. Ama keşke yani bu çapayı önce yapsaydık abi. Evimiz daha düzgün bir yerde olurdu yani. Neyse yani yapmış bulunduk. Bu arada altını kırsam ağaç düşer mi? Yok abi, ağaç olduğu yerde kaldı. Ağaç olduğu gibi duruyor. Neyse eti bu sefer yakmayalım. Yani etimiz güzel oldu bu sefer. Et nereye kayboldu abi? Ha şurada. Eti şimdilik şöyle altıya koyalım. Yiyelim. Sonra pantolonu da giymemiz gerekiyor. Şimdi pantolonu da giyelim bence. Aynen abi. Şimdi pantolonumuz da oldu. Gayet güzel. Başka şimdi ne yapalım? Şöyle bakıyorum. Şu anda başka bir şeyimiz yok. Dediğim gibi büyük ihtimal bizim biraz daha malzeme toplayıp yeni şeyler keşfetmemiz gerekiyor olabilir. Şunda yeni bir şeyler açıldı mı? Doğrama kütüğü ve kabaklama askılığı açılmış ama 20 deri hurda diyor. Oo, çok fazla istiyor abi. Tabela açılmış. Geyik postu kilim açılmış. Yani bunlar dekoratif. Büyük ihtimal bizim şu ikisine ihtiyacımız var. Yani bunlarda herhalde bir gelişme muhabbeti bunlarda olacak. Çakmak taşı diyor abi. Bir saniye, çakmak taşım olması lazımdı benim. Ha, az kalmış. Bir çakmak taşı toplayayım ben hemen hızlıca. O abi yine domuz gördüm. Onu hemen yamultalım şurada. Hazır bulmuşken. O dojladım bu sefer. Hareket ederek dojladım. Aynen abi, biraz daha mekaniklere alışmaya başladım. Güzel. Şurada da bir geyik gördüm sanırım. Bu arada aslında yeteri kadar bence geyik öldürdük sanırım. Hani Eikthyr'ı canlandırmak için. Ama yani bence hazır mıyız ona şu anda bilmiyorum yani. Tırsmadım değil yani. Sonuçta eleman boss sanırım. Yani şimdi boss'a bu halde girersem şu tipimle yani bence büyük ihtimal problem olur. Bu arada burada da mı yine arı var? Yok, burada sadece kutu var. Ama meşale ile bu ne abi? Sikke var. O güzel. Sikke, sikke öbeğe yığını. Acaba ticaret falan mı yapabiliyoruz? İlginç yani. Sikkeyi neyde kullanacağız acaba? Veyahut da altın maltın eritme muhabbeti mi var acaba? Olabilir yani. Oo abi yayla mükemmel vurdum. Abi domuz dibime kadar geldi. Abi yayın bol. Okum bol. Direkt elemanları böyle öldüreceğim. <laughs> Gelin ulan. Abi çok kolaylaştı oyun. Bu arada çakmak taşı herhalde yeteri kadar topladım. Yine de ekstra alabiliriz. Problem değil. Bu arada şuradaki geyiği güzel yamulttum ama. Aynen, buradaki geyik bayağı güzel öldü. Temiz. Acaba şu lavuğu vurabilir miyim? Ben deneyeceğim abi. Yok, kaçtı. İyi denemeydi. <laughs> Abi bildiğin doğal hayatı burada soykırım yapıyorum ya. Elemanları tüm yok ettim. <laughs> Bu arada yine bir lokma daha yiyebilirim. Şöyle çilekten, ahudududan yiyebiliriz. Şimdi biz bunu topladık. Bakalım çakmak taşı. Aynen abi, bu sanırım bu tezgahı bizim.
yükseltmenin yolunu bulmamız gerekiyor. Tam bu kısmı anlayamadım. Yani bu elemanı nasıl yükselteceğim peki? Tezgah. Birleştirmeyi değiştir diyor. Birleştirme ne ola ki? Kopyala diyor, çevir diyor. Birleştirmeden kastı acaba böyle şey gibi mi? Acaba iki tane yan yana koyacağız, level 2 mi oluyor? Öyle bir şey mi acaba? Aslında şunu yapabiliriz. Doğrama kütüğü. Zaten o bir saniye abi, ben zaten bunun için gitmiştim. <laughs> Çok çabuk unutuyorum bazen. Bence şöyle inşa edelim. Bu arada şunlar ikisi arasında bir etkileşim oldu. O zaman buraya yapalım. Aynen bakın parladı bir de. Çok iyi. Belki bu da yine çatı matı isterse diye bence buraya yapalım. O tezgah seviye 2 oldu. Geyik derisi pelerini diyor. Deri miğfer. O abi şimdi bence hazırız artık. Yani bunları yaparsak büyük ihtimal bundan sonra hazır oluruz. Yani şimdi bizim pelerin için ne gerekiyor? Yine kemik gerekiyor. Deri miğferi yapabiliyorum. Aynen abi, bence miğferi yapalım. Oo abi yavaş yavaş bence yaklaşıyoruz yani. Hemen miğferi de giyelim. Şöyle bir tipimize bakalım. <laughs> Aynen abi, tam bir Viking'e dönüşmeye başladık. Çok güzel. Yani bunun olayı buymuş yani arkadaşlar. Diğer şeyleri etrafına koyduğunuz zaman bu eleman burada yükseliyor yani. Çok iyi, güzel mantık. Hatta ben şu çakmak taşı baltayı da geliştireceğim. Umarım bir de tamir de olur. Aynen tamir de oldu bir de üstüne. Çok iyi. Çekici de yükseltelim. Taş baltaya gerek var mı? Aynen abi, zaten taş kullanıyor. Bunu da yükseltelim gitsin. Hatta ben çapayı da geliştireceğim. Bence hepsini geliştirelim. Sonra bir sonraki deri hurdaları ve geyik derisiyle de kaba yayımızı geliştiririz. İşte sopayla sopa için de bu kemik parçalarıyla deri miğferi geliştiririz. Tünikler için de yine deri hurdaları diyor. Aslında abi bizim o domuzların olduğu yerde baya böyle <laughs> 50-100 tane domuz öldürürsek bence her şeye ulaşırız gibime geliyor. Hatta ben şu şeyleri de tekrar depoya koyacağım. Yani bunlara şu anda ihtiyacımız yok. Tabii şu kemiği yine de takip edelim bence. Yani kemik önemli. Şu geyik etiydi sanırım. Bu dursun. Hatta şu da dursun. Biz zaten şimdilik bu üçüyle besleniyoruz. Taşları ben şöyle yan yana koyacağım. Doğal kaynaklarımızı. Yayımızı da şöyle okumuzu da hemen yayın altına koyalım. Giydiklerimizi buraya koyabiliriz. Bir meşale daha var. Şu meşale kırıldığı zaman diğerini kullanırız. Arkadaşlar bence bu bölümde de çok iyi ilerledik. Sizlerin de görüş ve önerilerini bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam edelim. Belki bir sonraki bölüm Eikthyr'la savaşırız. Belli olmaz yani. Bakalım yani ileride ne yapabileceğiz onlara bağlı yani. İleride daha çok şey keşfedersem büyük ihtimal Eikthyr savaşmamız daha da kolay olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.